Aa,
Ali. Ali. Oğlum.
neredeyim ben?
Hastanedesin bebeğim. Dün cama yumruk atmışsın.
Aa, çık odadan.
Oğlum. İzin ver olanları anlatayım sana. Konuşmamız lazım.
Dün sana geldim biliyor musun? Tabii ki biliyorsun. Ne söyleyemediğini anladım. İnsan böyle bir şeyi oğluna nasıl söyler ki? Senin de işin zor. Artık her şeyi biliyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senden duymak isterdim.
Ben söyleyemedim yani çok korkuyordum. Çaresizdim. Böyle olmasını hiç istemedim gerçekten.
Ne hissettiğin umurumda bile değil. Gerekçelerinizi kendinize saklayın. Hiçbir şey umurumda değil. Beni yalnız bırakın. Çık odadan. Çık odadan. Çık odadan! Çık! Konuşacağım size. Bir hazır olayım, konuşacağım. Merak etme.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Ali Bey'in durumu çok daha iyi. Kendine geldi.
Ay çok şükür.
Ay çok rahatladım.
Görebilecek miyiz?
Selin Hanım kim?
Selin?
Selin Hanım, Ali Bey sadece sizi görmek istiyor sanırım.
Ben getirdim ya. Bayağı da merak ettim. Ondan beni görmek istemiştir. Ben bakıp geleyim.
Pericim ben de eve geçiyorum. Bir şey lazım olursa haber verirsin, tamam?
Tabii Savaş abi.
Dayı. Görüşürüz.
Ee, Peri biz seninle su içmeye gidecektik ya. Hadi gel kantine gidelim. Yo. Gidecektik ya Peri.
Ali. İyi misin? Bir isteğin var mı?
Hı hı. Seni istiyorum.
Numara mı yapıyorsun sen?
Oh. E yok işte, üzerime düşünce canım acıdı.
İyi oldu sana. Öyle korktum ki ben sana bir şey olacak diye. Neden yaptın bunu?
Valla doğaçlama oldu. Düşünmeden yaptım.
Bir daha yapma böyle bir şey.
Sen sabaha kadar beni mi bekledin?
Ne yapsaydım?
Başka kim var?
Hemen hemen herkes burada.
Babam. Haluk.
Yok. Öbürü de yok. Ama seni görmek için bekliyor herkes.
Götür beni buradan.
Nereye götüreyim seni buradan?
Nereye olursa.
Saçmalama. İzin vermezler, daha iyileşmedin.
İzin istemeyeceğiz ki.
Kaçıracağım bir de seni. Oldu paşa.
Aynen öyle yapacaksın.
Nazlı?
Ali anne. Ona haber vereyim dedim.
Gördünüz mü peki?
Ee, gördük gördük. Yani gördük sayılır. İçeri herkesi almadılar da.
Tamam canım, ben arayacağım seni. Geleceğim zaten. Hadi bay bay.
Tamam anne, bay bay.
İyiymiş Ali. Hadi gel gidelim biz de hastaneye.
Yapamam.
Ya vazgeçmek istemediğini biliyorum. Birinin adım atması lazım Haluk. O da sensin.
Yapamam. Adımlarım da bitti. Özürlerim de bitti. Benim kendime inancım kalmadı. Ben Ali'nin karşısına çıkıp da bir şey söyleyebileceğimi sanmıyorum.
Tamam, bir şey söyleme. Bakarsın öyle.
Hazır değilim. Sen git. Gerçekten beni yalnız bırak burada. Ben burada böyle iyiyim. Vallahi.
Tamam, gidiyorum ama yine geleceğim. Vazgeçmene izin vermeyeceğim.
Senin kadar güçlü olmayı çok isterdim.
Güçlüsün hayatım. Sadece şu an yaşadıklarından dolayı yorgun hissediyorsun kendini.
Hı?
Arayacağım seni, tamam?